Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Manchester United Galatasaray maçına tepki veriyorum. Ee, arkadaşlar dakika otuz altı. Baya geç kaldım. Bir de ortamı görüyorsunuz. <laughs> Baya değişik. Ee, sebebi arkadaşlar üniversiteye geldiğimden dolayı farklı bir yerdeyim. Ee, belirli bir süre burada çekeceğim. Belirli bir süre İstanbul'da çekeceğim. Belirli bir süre ilk gördüğünüz yerde çekeceğim. Ya, biraz karışacak. Siz de alışırsınız biraz. E, sonrasında zaten Allah kerim Fatih Terim diyoruz. Ve e, durum bir bir. Onu da belirteyim. Golü Zaha attı. Galatasaray'ın golünü nasıl attı bilmiyorum. Umarım tekrar gelir görürüm. E, yayında bir sorun oldu arkadaşlar. E, çoğu insan da girememiş zaten. Ben Twitter'dan baktım. Çoğu insan da girememiş. Ben sonunda girdim. E, bu otuz yedi dakikadan sonra, yani otuz altı dakikadan sonra izlemeye devam edeceğim. E, tepkiye geçmeden önce arkadaşlar sizlerden like bekliyorum. Like çok önemli. Like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Haydi artık izlemeye başlayalım.
Boey'den pas. Şimdi Icardi.
Hadi Icardi.
Mauro Icardi.
Hadi.
Icardi bıraktı.
Lan arabayı, arabayı satmayın dedim.
Şimdi Kaan Ayhan içeri çevirdi. Geçmedi. Korner.
Hadi lan geliyor. İki geliyor.
Arabayı satmayın.
İki geliyor.
Rashford.
Yapma.
Marcus Rashford.
Alır boy.
Karşıladı. Boey.
Yapma.
Boşta kaldı top. Orada son anda müdahale geldi. Uzaklaştırıyor Boey.
Bitir artık. Güzel. İlk yarı bitti arkadaşlar.
Højlund'un golüne hemen Zaha'yla cevap verdi.
İlk yarı bitiyor. İlk yarı gollerini göremedim ama e, çok güzel bir skorla ilk yarı bitti. Yani Galatasaray United'a yemin ediyorum diş geçiriyor. Ben Galatasaray'ın bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Yani izlediğim şu son on on beş dakika gerçekten Galatasaray adına müthişti. Ee, ilk yarıyı da beraberlikle bitirdi, müthiş ve golü de Zaha atmış. Asist de sanırım Sanchez yapmıştı. İki Premier Lig oyuncusu. Vallahi şaşırtıcı. Çok iyi bir ilk yarı izledik. İkinci yarı büyük ihtimalle Galatasaray yine skora atar. Belki atar. Galibiyeti de alır. Hiçbir fikrim yok. Ama yani şu son on dakika izledim Galatasaray süper bir Galatasaray'dı. Ee, United gibi oynuyor yani. Büyük takım gibi oynuyor. Bakalım ikinci yarı olacak, izleyeceğiz, göreceğiz. İkinci yarı geçince arkadaşlar sizlerden like bekliyorum. Like çok önemli. Abone olsanız da beni çok mutlu edersiniz. Haydi ikinci yarımıza geçelim. Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız ne oldu? Az önce başladı. Biliyorsunuz ilk yarı bir birlik bir beraberlik vardı. Galatasaray'ın süper bir oyunu vardı. Yani büyük takımları aratmayan bir oyunu vardı. Ee, ve beni gerçekten şaşırtan e, bir oyunu vardı. Yani çok erken ama ben Galatasaray'ın bu gruptan çıkacağından e, yanayım. Ya biraz erken konuşuyorum ama ben öyle düşünüyorum. Hatta ikinci yarıyı Galatasaray'ın galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Umarım öyle olur. E, ne kadar Fenerbahçeli de olsak Türk takımlarını her zaman Avrupa'da destekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun. Çok kötü. İkinci yarımızı izlemeye başlayacağız. Başlamadan önce arkadaşlardan like bekliyorum. Like çok önemli. Bakın bu zor şartlarda bile video çekmeye çalışıyorum. Siz de like atmayı unutmayın. Yani abone değilseniz de abone olun. E, kolay zaten, iki üç saniyenizi bile almaz. Hadi izlemeye başlayalım. Bismillah diyoruz. Hadi Galatasaray. Hadi hadi hadi.
Boey. Boey bir bacak arası. Boey pasını da verdi Tete.
Boey ne yapıyorsun sen?
Bir kez daha Tete.
Boey sen ne yapıyorsun? Ver Boey'i, ver Boey'i.
Tete. Şimdi Boey hareketlendirdi.
Al onu.
Çizgide Boey yetişti Boey. Korner. Korneri kazandık.
Vallahi helal olsun.
Ceza alanı içi. İçeri çevirdi Bonaventura
Yapma ya, yapma ya. Yapma ya.
Sörloth.
Aha, offside.
Bayrak havada, bayrak havada.
Offside. Offside mı?
Bayrak havada, offside.
Offside mı? Sonra boş boş varı dinlemeyelim.
Kontrol offside.
Net offside. yüzde yüz bir offside. Offside'ın babası, offside'ın kralı. Durum hala bir bir. Siktir.
Açık bir offside var.
Aman koydum.
Oliveira bir kez daha. Icardi. Mauro Icardi. Sergio Oliveira.
Ya ne yapıyorsun Oliveira ya? Ne yapıyorsun ya?
Uzak noktadan geliyor, rakibini takip ediyor.
Yapma ya, yapma. Ya gerek yok. Gerek yok. Yine aynı adam attı. Yine aynı adam attı. Müthiş bir son vuruş iki bir. Ne güzel bir bir devam ediyordu yani. Ne gerek vardı ya?
Yine Alcaza.
Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Icardi ne güzel çıkardı burada topu sana. O nasıl pas? Peşinde de Abdülkerim Bardakçı büyük ihtimalle.
Oliveira son anlaşma.
Sanchez'in yapacak bir şey yok yani. Ayağa kaymış. iki bir. Yani United deplasmanından bir puan almak varken ki belki üç puan, belki üç puan, şu an sıfır puan.
Barış Alper dribling halinde. Barış Alper ortayı yaptı.
Hadi vur boş kale.
Bir Zaha kontrol etti Zaha.
Kerem bitirdin onu.
Kerem dışarı.
Kerem. Kerem.
Aktürkoğlu.
Kerem, Kerem, Kerem.
Önemli bir şans.
Kerem, Za al sana at dedi. Za al sana gol dedi.
Onana kaçırdı.
Ulan nasıl ya?
Kerem Aktürkoğlu.
Gerçi üç kişi de önündeymiş. Biraz açısı kapalıymış ama.
Bulamadı kaleyi. Barış Alper akıllıca bıraktı. Icardi.
Hadi Barış Alper.
Barış Alper.
Hadi Barış Alper.
Dribling halinde. Yanında Kerem var. Yerden
Bitir onu Kerem. Gol. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Bu kez attı Kerem.
Bu kadar basit.
Gol! iki iki. Yine yanıt verdik. Yine yanıt verdik.
Evet gol.
Geri adım atmıyoruz Old Trafford'da.
Bu kadar basit ya. Old Trafford'da iki tane gol atıyorsun. Old Trafford'da iki tane gol atıyorsun.
Üçüncü de oldu.
Onu da atsa.
Kerem Aktürkoğlu.
Onu da atsa. Neyse bu da iyi. Bu da iyi. Barış Alper müthiş. Burada akıl dolu bir hareket.
Barış Alper
Icardi verdi Barış Alper'e, Barış Alper Kerem'e. Kerem kontrol.
Aktürkoğlu.
Sol köşeye müthiş bir gol. üç de gelir mi be? üç de gelir mi be?
İşte Kerem. Lindelöf. Onana. Bastı, topu kazandı Onana. Mertens.
Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Penaltı. Penaltı.
Gerizekalı Onana. Mal Onana.
Kazandı. Baskıyla topu kazandı. Penaltı.
Baskıyla kazandık Mertens. Tekte vurur sandım, vurmadı, penaltı aldı.
Casemiro. Sarı kırmızı kart.
İkinci sarı kırmızı bir de.
Manchester United.
İkinci sarı kırmızı bir de. Oh!
İşte Mertens. Topu kazandı Casemiro.
Oh! Casemiro bay bay.
Kart kırmızıyı gördü.
Casemiro bay bay. Icardi atsın. Aşkın olayım.
Dakika yetmiş sekiz oldu.
Hadi lan Icardi. Hadi işaret geldi.
Icardi geliyor. Icardi!
Icardi. Çok kötü. Çok kötü. Benim yani hayatımda gördüğüm en kötü penaltı vuruşunu yaptı Icardi.
Kaçırdı penaltıyı. Mauro.
Benim hayatımda gördüğüm en kötü penaltı vuruşunu yaptı Icardi az önce. Çok kötü.
Moral bozmak yok.
Yani Süper Lig'de
Kırmızı kart gördü. United on kişi.
her penaltı başına geçtiğimde beni üzüyordu.
Savunmada dikkatli olalım. Old Trafford'da pozisyon
Atıyordu. Şimdi Old Trafford'da kaçırıyor. Ve yine üzüyor beni.
Davinson Sanchez. Şimdi Icardi'ye geldi. Offside yok.
Icardi lütfen.
Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi!
Icardi. Icardi. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Icardi doğru sever.
Bu kadar basit.
üç iki öndeyiz. Mauro Icardi.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Old Trafford'da yıldızlarımız birer birer
Abi şaka gibi ya. Deplasmanda United üç iki yeniyor Galatasaray.
Icardi.
Tekrar izleyelim golü. Kim atmış pası?
Davinson Sanchez topu karşıladı.
Offside yok. Offside yok.
Topu karşılarken asist yaptı Davinson Sanchez ve Mauro Icardi.
Sanchez iki asist. Icardi.
Gol noktasındaki sakinliğe bakın.
Onana elini kaldırıyor.
Noktasındaki o vuruşa bakın.
Offside bekliyor güya. Aynen kanka offside.
Icardi.
Offside offside. Müthiş. Öyle bir vurmuş ki.
Muazzam bir son vuruş.
Onana hiç Onano.
Bir son vuruş Old Trafford'da.
Onana hiçbir şey yapamaz.
Mauro Emanuel Icardi Ferro.
Icardi.
Alper dribbling halinde Boey.
Boey'den dribbling. Sacha Boey içeri çevirdi. Icardi!
Oh!
Dışarı gitti bu kez.
Gol sandım lan. Çok iyi ya. Çok iyi. Bayern Münih izliyorum gibi yemin ediyorum.
Herkese açtı. Kafayla içeriye çeviriyor. Top son anda müdahale geldi.
Çıkın oradan.
Kerem Aktürkoğlu.
Kale boş.
Pasını.
dört geldi, kale boş.
Haydi Galatasaray. Pas şimdi
Kale boş Kerem.
Kerem Aktürkoğlu topu kaleye gönderelim. Kerem.
As be.
Fernandez.
Nasıl pas ya?
Antony'ye geldi top.
Yapmayın ya, yapmayın.
Antony, Antony Abdülkerim.
El var.
Top bizde. Top bizde, bayrak havada.
Oh. Bitir hoca maçı artık.
Haydi Kuruşniak.
Bitir hoca.
Düşen kadrosunda sahne Galatasaray'ın.
Bitti. Bitti. Bu kadar basit.
Galatasaray Manchester United üç iki mağlup Trafford'da.
Bu kadar basit.
Tarihi zafer bu.
Hadi United. Evine git diyeceğim, evindesin zaten.
Bravo çocuklar.
Harbi bravo Galatasaray. Yemin ediyorum bir Fenerli olarak bravo Galatasaray.
Galatasaray üç.
Onana, eşek Onana. O kadar para verdiler. Altay Bayındır daha yemin ediyorum. Maç bitti arkadaşlar. Galatasaray üç iki yendi Old Trafford'da United'ı. Yani hem çok şaşırdım hem de gurur duydum Galatasaray adına. Helal olsun. Ali Yiğit Buruk'la Okan Buruk'la sarıldı. Vallahi helal olsun Galatasaray'a. Siz umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Galatasaray şu an ligde dört puan olması lazım. Kaçıncı sırada bilmiyorum. Kopenhag Bayern Münih maçını bilmiyorum çünkü. Bakarım ona da videosunu. Tekrardan Galatasaray'ı tebrik edelim. Ufak da bir alkışlayayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Galatasaray tekrar bak buraya yazıyorum. Galatasaray bu gruptan çıkar diyorum ve videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.